Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada. 6 Kasım Çarşamba bülteni ile karşınızdayım. Bu videoyu Salı öğlen çektiğim için Salı günü daha neler oldu bilemiyorum ama hemen hatırlatmamı yapayım. Bu videoları ben dolayısıyla bir gün önceden çektiğimden dolayı sürekli uyarıyorum. Lig maçı hariç kupa maçları, hazırlık maçları, işte konferans ligi, Şampiyonlar Ligi, milli maçlar, bunlara maç önü yapmak oldukça risklidir. Kadroları görmeden maç önü kupon yapmamanızı tavsiye ediyorum. Yaparsanız da düşük mislilerle takiplik, keyiflik, çerezlik kuponlar yaparak bekleyelim. En güzeli canlılardır. Bu videoyu erken yetiştirebilirsem Dortmund maçında mesela ben ne demiştim Salı günü videosunda, Dortmund'un ilk yarı kazanırını demiştim. Fakat bugün bir açıklama yaptılar. Dortmund'da 8 tane futbolcu kadroya alınmamış. Biraz zor. Kadro kalitesi olarak tabii ki Sturm Graz karşısında bence kazanırlar ama biraz da sıkıntıya girdi diye düşünüyorum. Bunun için maç önü kupon yapmak da daima riskli olduğunu tekrardan hatırlatayım. Yapanlar da düşük misli takipli çerezlik kuponlar olarak değerlendirsinler. Bu tür maçlara canlıdan devam etmek çok daha mantıklı. Evet. Salı günü neler oldu daha bilmiyorum ama pazartesi günü neler yaptık? Hemen üzerinden kısa kısa bir geçelim. Zaten 4 tane maç paylaşmıştım. Samsunspor Antalyaspor maçında isteyenler 1.5 üzerinde ya da 4.5 altında kazanır alsınlar demiştim. Maçı Samsun 2-0 kazandı. Kopenhag Silkeborg maçı, maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstte 3.5 üstte taşınmasını bekliyorum demiştim. Maç 2-2. Lazio Cagliari maçında da Lazio'nun en az 2 tane atarak 1.5 üzerinde kazanırını önermiştim. Maçı 2-1 kazandı. Fulham Brentford maçında da karşılıklı gollarla 2.5 üstte ve Fulham'ın maçı en az 2 tane atarak kazanmasını bekliyorum demiştim. Fulham maçı 2-1 kazandı. Buradaki de vermiş olduğum tüm tercihler alternatifleriyle birlikte bugün de full çekmiş olduk. Bakalım salı günü neler olacak. Umarım güzel bir bülten bizi bekliyor derim. Herkese bol kazançlar diliyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir link daha bırakacağım arkadaşlar. Bu da benim psikolog olan kızımın YouTube kanalı. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim. Varsa sıkıntılarınız, problemleriniz ya da danışmak istediğiniz herhangi bir şey, onun kanalının yorumlar kısmına yazarsanız o da size elinden geldiği kadar yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Orayı da büyütelim arkadaşlar. Oraya da bir abone olalım.
<coughs> Ücretsiz Telegram grubuna <clears throat> mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Orayı boş bırakmıyoruz. En kötü ihtimalle kornel tercihlerim ve beğendiğim, aklımıza yatan iki tane kornel kuponu da, ikili kuponu da oraya bırakıyoruz. Bugün mesela bıraktım ikili bir kornel kuponu. Onu görmek isteyenler gelip ücretsiz Telegram grubumuzda görebilirler. <clears throat> Evet, hızlı hızlı başlıyoruz. Skor sorumla başlayayım. Bültenime almadım. Açıklayacağım sebebini de. Beşiktaş Malmö maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları bekliyorum. Beşiktaş Malmö maçının bültenimi almadım arkadaşlar. <clears throat> İlk maçımız saat 20.45'te Kulüp Brugge Aston Villa'yı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar Aston Villa 3'te 3 yaparak grupta oldukça formda bir durumda. 3 maçta da 6 atmış ve maalesef kalesinde gol görmemiş. Şimdi Kulüp Brugge'ün kendi sahasında. Kulüp Brugge burada ne yapabilir diye baktık. Aston Villa karşısında kendi sahasında mutlaka gol bulmak isteyecektir. Bana göre de gol bulur. Burada uyarımı da yapayım. Ben bu tür maçlarda ana bahis vermiyorum. Sonra bana demeyin. Evet, Kulüp Brugge burada gol bulmasını bekliyorum arkadaşlar. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek bir mücadele. Fakat ben Aston Villa tarafındayım. Aston Villa'nın iki tane gol atarını, oran da çok güzel, 1.80. Mutlaka kuponun bir tanesini de değerlendireceğim. Hatta Aston Villa'nın kazananına bile gidilebilir. 1.90 oranı var. İşte 1.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Taraf bahsi her zaman için risklidir tabii ki. Gollere yönelmek daha mantıklıdır. Dediğim gibi maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek bir mücadele. Geçiyoruz bir diğer maçımıza, saat 23'te Inter Arsenal'ı ağırlıyor. Arkadaşlar iki güven vermeyen takımın mücadelesi. Burada ben tek tercih vereceğim. Karşılıklı gol var diyeceğim. 1-1'de bir skor bekliyorum. Hani dönse bile en fazla taraflardan bir tanesine 1-2, 2-1 döner. Dedim ya, körler sağlar, birbirlerini ağırlar. İki güven vermeyen iki tane takım. Bir skora göre de işte karşılıklı gol var denenebilir. 2-3 gol denenebilir. Oranlar da hiç de fena değil. Aslında sadece düz ortaya 1.5 üstüne bile 1.25 oran verilmiş. Bence bu bile değerlendirilebilir. Tarafına gitmeyin. Dediğim gibi iki takım da güven vermeyen iki takım mücadelesi. Bakalım ne olacak. Belki de maç sonu 0 bile değerlendirebiliriz. 2.80'de bunun oranı var. Tek ya da sistemde. Ama dediğim gibi 1-1 skora göre plan yapıyorum. Kafamdaki senaryo da böyle sanki. Yenişemeyecekler gibi duruyor. Maç sonu 0, yüksek oran kovalayan arkadaşlar sistemde ya da teklide bunu mutlaka denesinler derim.
Geçiyoruz bir diğer maçımıza, saat 23'te Feyenoord Salzburg ağırlıyor. Şimdi maalesef Salzburg hüsran. Hem liginde de çok iyi gitmiyor Salzburg bu aralar. Eski Salzburg'dan yerinde yerler esiyor. Feyenoord burada, ben Feyenoord tarafındayım. Feyenoord'un iki tane atarını ben mutlaka kuponumun birinde değerlendireceğim. Ya da etliye sütlüye karışmayıp 2.5 üst ortaya da alıp geçebiliriz. Taraf oynayacakları da tabii ki Feyenoord tarafındayım. Feyenoord kendi sahası seyircisi önünde ben Salzburg'a çok rahat bir şekilde kazanmasını beklediğim bir mücadele. Oran 1.40. İsteyenler 1.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirler. Geçiyoruz bir diğer maçımıza. Hızlı bir video olacak. Atlatmadan izleyin lütfen. Hızlı hızlı gidiyorum. Saat 23'te Stuttgart Atalanta'yı ağırlıyor. Arkadaşlar gollü mücadele bekliyorum. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstte taşınma potansiyeli oldukça yüksek görüyorum. Fakat ben bugün gene Atalanta tarafındayım. Atalanta Napoli'yi geçen 3-0 gibi bir skorla yenmeyi başarmıştı. Çok güzel gidiyorlar. Ben gene burada Atalanta tarafındayım. Neden olmasın? Stuttgart'ta da iki tane gol bence atma potansiyeli var. Hani bir tanesi kesin bence de ikincisini beklersek ikincisinin oranı 1.80'miş. Neden olmasın? Bak mesela örnek veriyorum. Aston Villa iki tane atar 1.80. Atalanta iki tane atar 1.80. Alın size bir kupon. Abi riskli midir? Tabii ki risklidir. Ne yapar? 1.80 1.80 yaklaşık 3.60 3.70 civarı bir oran yapar. Hadi bu da bizim riskli YouTube kuponumuz olsun. Taraf oynayacaklara da ben gene Atalanta'ya güvenmek istiyorum. Atalanta'dan devam diyorum. Düz kazanırına bile 2.50 bir oran verilmiş. İsteyenler 1.5 üzerinde kazanır alarak bunu 3'ün üzerine çıkartabilirler. Ama oran güzel. Düz kazanır alıp geçmek bence çok daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Bir diğer maçım saat 23'te Kızıl Yıldız Barcelona'yı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar Kızıl Yıldız evet kendi evinde, kendi liginde çok iyi bir takım. Fakat karşılarındaki rakip Barcelona. Yaklaşık tüm maçlarını da en az 3 tane 4 tane atarak kazanmasını biliyor. Ben gene burada gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst bence her türlü kupona girebilir. Kızıl Yıldız da kendi evinde destek verir diye düşünüyorum ama ben de Barcelona'dan en az 2 tane 3 tane gol gene burada bekliyorum. İsteyenler, geçen Molde maçında da böyle söyledim. Sonra yanlışlık olmasın. İsteyenler yani düz 2.5 üstü 1.30 orandan almaktansa Barcelona'nın 3 tane golüne gidebiliriz. Bunun oranı 1.50. İsteyenler bu şekilde de değerlendirebilirler. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da Barcelona tarafından bekliyorum. Barcelona'nın ilk yarı golü maalesef açık değil. Ne yapacağız? İlk yarı Barcelona galibiyetine gidebiliriz. Oran da fena değil. Değerlendirilebilir. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler.
Son maçım saat 23'te Bayern Münih Benfica'yı ağırlıyor. Şimdi Bayern Münih Dinamo Zagreb'i 9-2'lik bir skorla yendikten sonra maalesef iki maçını da kaybetti. Benfica da hiç de fena değil. Açılan oranlar bana sorarsanız biraz böyle haksız gibi duruyor. Yani Barcelona'ya açılan oran biraz mantıklı gelmedi bana. Ben burada gene 2.5 üst her türlü kupona girer diye düşünüyorum. Hatta 3.5 üst bile taşınma potansiyeli yüksek. Bayern Münih'ten de gol, gol ve goller bekliyoruz. Ben de burada Benfica'da destek verir. İsteyenler karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirebilirler. İlk yarısının böyle çok hızlı başlayacağını, hatta ilk yarıdan gol ve gollerin gelmesini beklediğim bir mücadele. İlk yarı 1.5 üstte mutlaka kuponlarda değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, maçlarım bu kadar. Hemen şu Beşiktaş maçı için de birkaç şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda bültenimi almadım ama normal şartlarda Beşiktaş'ın kadro kalitesi olarak Malmö'yü çok rahat yenmesi gereken bir mücadele. Fakat Beşiktaş son 3-4 haftadır oldukça kötü gidiyor. Son Kasımpaşa maçında da 90 dakika izledim. Eğer bu izlediğim Beşiktaş Malmö karşısında bu şekilde oynarsa Malmö'yü yenemez. Dolayısıyla maç önü kuponlarında bu maçı koymayın arkadaşlar. Güveniyorsanız tabii ki alın, siz bilirsiniz. Burada <clears throat> en güzeli maçı izleyerek canlıdan takip etmek. Baktığınız maçta umut var. O zaman gol ve gollerine girebilirsiniz. Ama ben zannetmiyorum bu, eğer izlediğim Beşiktaş bu şekilde böyle oynamaya devam ederse böyle sıkıcı bir maç izleriz diye düşünüyorum. Böyle bol gol sesi çıkmayacak bir maç izleriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada en kötü maç önü ne yapabiliriz derseniz, karşılıklı gol var ideal olacaktır. Ama burada büyük bir ihtimalle yenilmez diyeceğim. Ama dediğim gibi ana kuponlarımıza, daha doğrusu maç önü kuponlarımıza ben bunu değerlendirmeyeceğim. Grupta da zaten öyle bir yazı hazırlayacağım. Bu maça asla ve asla dokunmuyoruz. Canlıdan bakacağız. Maçta hareket varsa gollerine gireriz. Yoksa da es geçer gideriz. Evet, iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.